Evet sevgili gençler, tekrar merhaba. Şimdi de iki bin on dokuz A Y T Coğrafya Sosyal Bilimler bir çıkmış Ö S Y M sorularını çözeceğiz. Birinci soru ile başlıyoruz. Şimdi birinci soruda dünya üzerinde özellikle depremlerin ve volkanik etkinliklerin yaşanma sıklığı ve etkisi bazı alanlarda daha fazladır. E, haritada numaralandırılan yerlerden hangisi bu alanlar arasında gösterilemez demiş. Şimdi zaten verdiği dört bölge Pasifik Ateş Çemberi etrafında. Hemen çizelim. Şöyle çevrildiğimizde ve şuradan devam ettirdiğimizde bir, iki, dört ve beşinci bölgelerimiz Pasifik Ateş Çemberi'ni, yani hem depremlerin hem de aktif volkanik faaliyetlerin görüldüğü yerlerken bir tane yer buranın dışında kalmıştır. Cevabımız zaten orası üç seçeneği, yani C şıkkı olacak. İkinci soruda e, Türkiye'de bin dokuz yüz elliden günümüze kadar olan süreçte yukarıdakilerden hangileri tarım sektöründeki gelişmeler arasında gösterilemez demiş. E, şimdi tarımda makineleşmemiz artmıştır değil mi bu devrede? Evet. Çayır ve mera arazilerin payı artmamıştır. Tarımsal üretimde katma değer yükselmiştir. O zaman hangileri gösterilemez? Ee, yalnız iki cevabımız Bursa seçeneği olacak. Ee, üçüncü sorumuzda e, bu şehirlerin sayısının ve nüfusunun artması üzerinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha fazla olmuştur diyor. Ee, sanayi devrimi süreciyle şehirlerde tarım dışı fonksiyonlar hızla gelişerek çeşitlenmiş. Buna bağlı olarak var olan şehirler büyümüş, yeni şehirler kurulmaya başlamıştır. Şimdi bak, var olan şehirler büyümüş, yeni şehirler kurulmaya başlamıştır dikkat edersek. Diyor ki bu şehirlerin sayısının ve nüfusunun artmasında hangisi daha fazla etkilidir? Ee, şimdi göçlerin artması, evet asıl etken. Ulaşımın gelişmesi, e, tüketimin artması, sağlık olanaklarının daha iyi olması, alışveriş merkezlerinin kurulması, evet nüfusun artışında etkendir. Ancak göçlerin artması var olan şehirleri büyütmüş ve yeni şehirlerin kurulmaya başlanmasındaki etkisi diğer şıklar, şıktakilere göre daha büyüktür. Cevabımız A şıkkı olacak. Dördüncü sorumuzda aşağıda bir küresel örgütün kuruluş amaçlarından bazıları verilmiştir. Amaçları belirtilen bu örgüt aşağıdakilerden hangisidir? Ee, üye ülkelere kendi kendine yetecek ekonomik gelişme ve istihdam sağlamak, gelişmekte olan ülkelerin ekonomik kalkınmalarına destek sağlamak, uluslararası ticaretin gelişmesini desteklemek. Yani buradan çıkartacağımız nedir? Ekonomi, ekonomi, ekonomi. O zaman bizim için e, arayacağımız örgüt bir ekonomik E, örgüt olacak. Ekonomi açısından kurulan bir örgüt olacak. Birleşmiş Milletler evet e, siyasi, İslam İşbirliği Teşkilatı siyasi, petrol ihraç eden ülkeler evet ekonomik. Zaten e, bir ekonomimiz bu. E, Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü NATO yine askeridir. Bunları da alamayız. E, Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü evet diğer ekonomi e, odaklı kurulan örgüt e, Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü'dür. Ancak şimdi petrol ihraç eden ülkelerdeki asıl amaç zaten petrol ile alakalı bir ekonomik kalkınma sağlamaktır. Burada ekonomi, petrolden bahsetmediği için biz bu şıkkımızı da eleyeceğiz. Cevabımız Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü olacak. Yani E seçeneği. Bir diğer sorumuza geçelim. Beşinci sorumuza. Ee, bu enerji kaynağının üretimi ve pazarlanmasında aşağıdaki ülkelerden hangisinin küresel etkisi daha fazladır demiş. Dünyada pek çok ülkede doğal gaz rezervi bulunmakta ve çıkarılmaktadır. Yüksek doğal gaz rezervi ve üretimi olan ülkelerin dünya pazarındaki etkisi de fazla olmaktadır. Yani bize diyor ki doğal gaz çıkaran ve küresel olarak doğal gazla etkisi olan ülke hangisidir? Biz biliyoruz ki zaten dünyanın en büyük doğal gaz rezervleri ve doğal gaz ihracatçısı ülke Rusya'dır ki biz de onlardan alıyoruz. Geldik son sorumuza. Ee, aşağıdakilerden hangisi bu yararlardan biri değildir demiş. Atıkların bazı işlemlerden sonra ikinci ham madde özellik kazanması geri dönüşüm olarak adlandırılmaktadır. Geri dönüşüm sürecinin sağladığı pek çok yarar vardır. Biz bunları yine e, anlatmıştık, konularımızı işlemiştik gençler. Geri dönüşümün olumlu bir şey olduğunu, e, bizim için e, hem de ekonomi için bir katkısı olduğunu, büyük katkısı olduğunu söylemiştik. E, hangisi bu yararlardan biri değildir diyor. Şimdi çevre kirliliğinin azalması, evet azalır. Yararlarından bir tanesidir. Doğal kaynaklar korunur. Evet, daha fazla ağaç, daha fazla e, maden çıkarılmasını engeller. E, enerji tasarrufu sağlar. Evet, tekrar çünkü kullandığımız bir şeyi tekrar e, kullanıyoruz. Enerji tasarrufu sağlıyoruz yeniden üretmektense. Ekonomik katkı sağlar. Yeni doğal kaynak üretilmesini sağlamaz. Böyle bir e, yararı yoktur geri dönüşüm sisteminin. E, bu şekilde cevaplandıracağız. Cevabımız E seçeneği. Evet gençler, bu soru çözüm sonuna da geldik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.